Borca sokma tekniği bana göre en bayağı, en aşağılıkça olan tekniktir. Bu teknikte karşılıklılık ilkesi yatar. Karşınızdaki kişi sizi ikna etmeden önce çeşitli fedakarlıklar yapar. Bunlar da genellikle ucuz, ufak tefek fedakarlıklardır. Bunu da ardışık bir şekilde yapmaya devam ettiğinde sizde de ister istemez bir minnet borcu oluşmaya başlayabilir. Hepimizin de başına gelmiştir. İşte sizde birisinin size iyilik yaptığı zaman oluştuğu o rahatsızlık hissi bu karşılıklılık ilkesinden gelir. Sizi ikna etmeye çalışan tip yaptığı belli başlı ucuz fedakarlıklardan sonra kendi beklentisini oluşturacak o zemini hazırlayan ikna edici soruyu veya cümleyi size kurar. Bugünümüzde en çok yapılandır. Aslında burada çoğu zaman iki kişi de durumun nereye gideceğini en baştan bilir. Zaten bunun en rahatsız edici tarafı da budur. İkna etmeye çalışanın yaptığı bu fedakarlıkları karşı tarafın neden yaptığını bilmediğini düşünmesidir. Aslında karşı taraf da bunun neden yapıldığını gayet iyi bilir ama bir şekilde bu borca sokma tekniği de işlevsel bir şekilde çalışmaya başlar.